Herkese tekrar merhaba. Bir önceki videoda hata verdiği için öyle aniden çıktım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne görevlerimiz vardı bir hatırlayalım. Haydutlara karşı eğitim, haydut sığınağına saldırı. Şuraya bir gidelim. Haritada göster diyelim. Şu sığınağa gidelim. Evet, az kaldı. İnlerine gireceğiz, inlerine diyordu ya biri. <laughs> Ve rehinecilerin inlerine gireceğiz. Saklandıkları yerden saldır. Evet, gördüğünüz gibi adama toplu bir şekilde daldık. Şurada aşağıda taş atıyor. Adam korktu. Bir de şuradan çıktılar. Evet, bu bağırışlar geldiğine göre bütün düşmanlar temizlendi. Pardon. Tüccarın kardeşini kurtardık. Evet, diğer savaştan gelen ganimetlerle çantamda olmuştu ama bunlar diğerlerine göre daha az paraya satılacak. O yüzden bunları alayım. En baştakiler en kıymetli arkadaşlar. Sonlara gittikçe değerleri azalıyor. Bu arada erzak da almalıyım. Ne kadar çok erzak bulunursa yanımızda o kadar iyi. Evet, askerlerimiz terfi etmiş.
Göreve bakalım. Bu görev başarıyla tamamlandı. Preven tüccarıyla konuşun diyor. Preven'e geri dönelim. Evet, oyunun ilk kısımlarında böyle oradan oraya görev peşinden koşuyorsunuz. Ama ilerleyen kısımlarında şöyle bir iki gün geçtikten sonra, daha doğrusu yaklaşık bir hafta falan geçtikten sonra ordunuz yavaş yavaş toplanıyor. Sizin gücünüz, kendi gücünüz artıyor. Bir krallığa giriyorsunuz. Başka krallıkla savaşıyorsunuz. Evet, bakın çapulcular artık kaçıyor bizden. Tüccar burada bizi bekliyor. Konuşuyoruz. İlişkimiz arttı. Evet, buradaki haydutları temizlememizi söyledi bu sefer. Görüyorsunuz çapulcular şehirlilere saldırıyor. Kalkanımızı alalım. Bak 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 bak. Ölmedi. Bir de yumrukla savaşıyor cengaver. <laughs> Evet. Çapulcuları şehirden kazıdık. Biber gazı falan olmadan çapulcuları kazıdık.
Pazara gidelim. Hem bunları satıp para kazanalım. Hem de yerimiz açılsın. Aynı zamanda birkaç erzak alalım yanımıza. Şöyle tahıl alalım. Bir de ekmek alalım. Şimdilik yeter bu kadar tahıl. 131 dinar kazandık. Şurada köylüleri eğitme işimiz vardı. Bir de şu adam neredeymiş bir bakalım. Oo, bayağı uzak ya. Şimdilik şu köylüleri eğitelim. Haydutlara karşı onları koruyalım. Aa, canımız da eksikmiş ya. Neyse. Umarım adam öldürmez bizi. Çünkü bazen bunlar bile bayıltabiliyor insanı. Oyunun başlarında. Köylülere eğitmeye devam edelim. Adamı fazla iyi eğitmişiz. Evet, devam edelim. Herhalde bundan sonra haydutlar gelecek. Evet, sanırım bu sefer bu son köylü eğitişimiz olur. Çünkü genelde 3-4 tane köylü eğittikten sonra 3-4 eğitim seansı sonra haydutlar geliyor.
Aha. Bu sefer gerçekten uzun sürdü. İlk defa bu kadar uzun bir köylü eğitimi geliyor başıma. Şansıma. Evet, şimdi haydutlar geliyor. Savaşa hazırlan. Haydutlarla savaşıyoruz. Gördüğünüz gibi hem bizim grubumuzdaki adamlar hem de eğittiğimiz köylüler geliyor. Tabii direkt bu şekilde dalmak biraz tehlikeli. Çünkü bütün hepsi size odaklanıyor. Bu şekilde küçülsem iyi olacak. Ah, cengaverlik yaptık. Kaybettik. Evet, başarısız bir görev oldu arkadaşlar. <laughs> Nice görevlere. Evet, bu videoyu burada keselim arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sonra tekrar karşınızda olacağız. Teşekkürler.